Herkese selamlar. Skodamsuperb kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Peugeot'un en sevilen S U V modeli iki bin sekizi anlatıyor olacağım. İncelemiş olduğumuz Peugeot iki bin sekizin G T modelinde bir iki motor, iki yüz kırk tork ve yüz elli beş beygir gücüyle karşımızda. Piyasa değeri şu anda altı yüz altmış bin T L seyrinde. Dış tasarımıyla gözleri kamaştıran iki bin sekizin iç dizaynını inceliyor olalım. Dikkatleri ilk çeken Peugeot'un tüm araçlarında ortak kullanılan direksiyon tasarımı ve E A T sekiz otomatik şanzımanıyla karşımızda. Koltukların yan kısımları deri, kapıların üst kısımları sert plastik, orta kısımları yumuşak ve alt kısımlar yine sert plastikten oluşmaktadır. Sağ üst kısımdan ulaşabileceğiniz Peugeot iki yüz sekizde olduğu gibi iki bin sekizde de torpido kısmı oldukça geniş bırakılmıştır. Kablosuz şarj ünitesi yine bu bölümde bulunmaktadır. Piyano bilek tuşlarıyla da Peugeot oldukça kendinden söz ettirmektedir. Eleştiriye açık bir nokta ise koltukların otomatik hafızalı olmaması, manuel olarak G T modelinde bile olsa hizmeti devam ettirmesidir. Aracın arka kısmına gelecek olursak diz mesafesi oldukça yeterli düzeydedir. Koltukların arka kısmındaki file kısmını ise beğenmediğimi dile getirmek istiyorum. Sert plastikten oluşan arkasında file görünümü hoş olmamıştır. iki yüz sekizde bu kısımlar deri bir şekilde kaplanmıştır. Böyle olsa daha iyi olacaktır. Arka kapılar da yine aynı şekilde sert plastikten oluşmakta. Peugeot'un dört yüz otuz dört litre bagaj hacmi bulunuyor. Gayet yeterli düzeyde. Yine etrafı sert plastik.
S U V model aracımızın torpido kısmı yine derinlik hacmi ile yeterli düzeyde. Cam tavan olması daha da ferah bir şekilde görünüm sunuyor. iki bin sekizin üç donanım paketi bulunmakta. Active, Allure ve G T modeli. Bu videomuzda sizler için G T modelini anlatmaya çalıştık genel hatlarıyla. Lütfen sizler de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinize desteğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.